Ya Fırat biraz daha kalsaydın bari Turgut'la. Yok gerekmez. Artık evlere dağılalım. Evet Çetin. Nasılsa zaten geleceğiz bir daha. Bir kez daha gelirsiniz ama değil mi? Oğlum her gün geleceğiz. Sen manyak mısın? Niye gelmeyelim? İyi tamam. Taner abiye de selamımı söylersin. Bir haftalığına gelemeyeceğim. O zaten Taner abi de evde dinleniyor. Ama ben söyleyeyim, sen merak etme. İyi hadi görüşürüz. Kal sağlıcakla. Görüşürüz. Görüşürüz. İyi çocukmuş la bu Çetin. Ben beğendim. İyi çocuk zaten. Yani Turgut, işte çalışan birisinin ne olduğunu bekliyorsun ki? İyi kalpli olacak, dürüst, efendi, müşteriye karşı saygılı yani. Bir de o var yani. Ama bazı terbiyesiz müşteriler de var burada, çalışanlar da dahil. O sen kendi uydurdun. Yo vallahi var. Hadi Turgut hadi. Mela ben dünyanın en büyük saçmalığını yaptım. Biliyorsun değil mi? Yani Fırat gibi karizma, iyi bir çocuk varken Cengaver denen kro, böyle ne belirsiz, değişik bir çocukla beraber oldum. Hayatım, yani çoğu kız milleti böyle bu arada, alınmadı. Kendimi de sayarsam. Yani şöyle bir şey var. Bir kız mesela sevdiği bir erkek vardır ama o sevdiği erkek değil de başka bir erkeğe gider mesela. Öyle gibi bir şey yani. Ben niye böyle saçmalık yaptım hiç anlamıyorum. Geçecek hepsi, merak etme. Hazır bak haftaya da okulu açılıyor. Fırat'la aynı sınıfta karşılaşırsın zaten büyük ihtimalle. Ki öyle olur. Onun yanına çağırsın, beraber konuşursunuz. Ya beni affetmiyor, affetmiyor. Ben kaç kere parkta, şurada, burada yanına gittim. Hep yolunu kestim. Yok seninle konuşmayacağım. Yok sen beni kandırdın. Bana ihanet edenle benim samimiyetim olmaz. Böyle laflar ediyor yani. Sen 1,5 ay bekle. Ne 1,5 ayı ya? Sonra mezun olacağız. Ya ben sınıfta kalırsam da o geçerse ya bir daha birbirimizi göremezsek. Hayatım saçma sapan konuşma. Niye böyle bir şey olsun? Ya anlamıyor musun? Benim dersim o kadar iyi değil. Ha Fırat'ın da iyi değil de Fırat biraz düzeltmiş hafif. Kimse böyle sınıfta kolayca kalamaz. Sen merak etme. Öğretmenler insaflıdır.
Bak haftaya okulu açılıyor. Haftaya açıldığı gün direkt Fırat'ın yanına git. Fırat'la biraz konuş, tamam mı? Beni dinle ya. Söz mü? Söz. Sen ne aptallık? Niye cengaverli oluyorsun ki? Zaten cengaver sana sürekli kötü davranmıyor muydu eskiden? Evet. O yanıma öyle bir geldi ki sanki hatasını anlamış, efendi olmuş, dürüst, merhametli, hiçbir insana böyle zarar vermeyen bir çocuk olarak karşıma çıktı. Ben ne bileyim öyle bir de ağzını yamulta yamulta konuşuyor. Geçen bir yemek yemeye gittik. Kasiyerdeki kadınla kavga etti. Oha, o derece. Hmm. Neyse, Cengaver'in canı cehenneme. Fırat'la ben bir şekilde barışacağım. Benim hayatımda Fırat olacak. Tamam. Sen nasıl istersen. Neyse, benim kalkmam lazım artık. Kendine iyi bak. Bir şey söyleyeceğim. Bu gece benle yatsan olur mu? İyi de eve gitmem lazım. İyi de annem baban nerede? Annem babamın işi çıktı. Dışarı şeyde Amerika'dalar. Oha, bir de Amerika'dalar. Hı hı. Ya bu gece benim yanımda kalsan beraber yatarız en azından. Benim ev arkadaşım olsun. İyi tamam hadi. <laughs> Hadi gel sana yatak kurayım. Ben kendim kurarım. Uğraşma sen. Gel ben sana kurarım şöyle. Orçun, sana güzel bir haberim var. Ne abi? Tahmin et. Ne? Mustafa Hoca ile görüşeceğiz tabii ki de. E tamam, bize ne ki bundan? La aptal. Onunla konuşacağız. Öğrenciye neler yapacağını, öğrencilerle muhatap edeceğini, hangi öğrencilerle beraber olacağını. Yani bir şekilde konuşacağız. Abi benim öyle okulu hiç işim yok ki. Allah aşkına sen okulu kaçıncı sınıfa kadar okudun? Bana söyler misin? İlkokulu okudum. Tamam. Ortaokulu okudum. E tamam. Bu kadar. Belli. Bu kadar aptal oldum buradan belli. Bekir abi ayıp oluyor ama. Neyse üstünü başın zaten böyle. Ben de böyle çıkacağım. Beraber gideceğiz hadi. Abi ben gelmesem buradaki işlerle ben bir uğraşsam. Oğlum gel bak gözünü seveyim, ben tek başıma gidersem şimdi orada ben tıkanırım. Mustafa Hoca diyorum, dünyanın en büyük hocalarından. Onun karşısında böyle aptal saptal konuşursan zaten direkt seni okuluna bile almaz. Ya hadi gel gidelim. Hadi.
Allah aşkına Fırat kafayı yemişsin ha. Daha okulun ilk günü. Yani o kadar insan gelmiş, gel biraz bahçede dolaşak. Ya hayır, burada oturalım güzelce ne? Kantin var mıdır burada acaba? Ya İsmail sen manyak mısın? Niye olmasın? De yani bu saatte ne böyle kantine gideceksin? Harbi oğlum ne bu saatte kantine gideceksin? Bekle biraz hocayı. Çok acıktım ya. Bir tane bir çikolata falan alacağım. Hadi yürü git. O Dicle gelmez değil mi? Ne bileyim. İnşallah gelmez dedik. Olamaz. Merhaba Turgut. Merhaba Dicle. Fırat merhaba. Hadi hayatım hadi. Ya bana niye böyle davranıyor? Haftaya halledeceksin. Ne haftası, zaten okul açıldı. Şşt, bağırma. Fırat. Yani tamam iyi yapıyorsun. Anlıyorum da. Bu kavga küs bence bitsin artık. Öyle hayatı bitmez. Ya oğlum beni dinle ya. Ya bir kez beni dinle. Allah aşkına dinlesem ne olacak? Bu kızla ben barıştığımda başka bir çocukla beni aldatmayacak mı yine bu okulda? Veya dışarıda random fark etmez. Üf, oğlum sen de ha. Allah ne sen de. Kadın milleti erkekleri köle yapmayı biliyor Turgut. Biraz aklını kullan. Tabii sen hayatını hiç sevgili yaptın mı orasını bilmem. E yaptım tabii ki de. Belli. Sevgili yapmışsın Allah bilir light erkekler gibi de kıvranmışsın da ay beni affet ay beni affet diye. Bir kız seni aldattı mı arkadan direkt yumruğunu elini vuracaksın. Üf, geldim. Oğlum gazoz ne alaka? E gazoz da aldım içeriz diye. Allah'ım kantinci gazlı içecek satıyor ya. E ne var ki? Atıyorum bir köfte ekmek alırsan veya ne bileyim tavuklu pilav alırsan yanında içmeyeceğim mi? Ya pilavın yanında da içilmez şimdi kafayı mı yedin ya? Fırat bir şey söyleyeceğim. Ne? Dicle abla burada. E ne olmuş? Ya hacı abla deme yani. Aynı yaştasın. Senin boyun kısa olduğun için öyle diyorsun. Neyse ne. Barışmayacak mısın? Oğlum sus, seni ilgilendirir. İşine bak. Tamam. Hoca geliyor.
Merhaba çocuklar. Merhaba hocam, merhaba merhaba. Tamam, susun. Evet, okulumuz açılmış durumda. Artık 10. sınıfa bir adıma attık. Bakalım. Bu sene çok iyi çalışacaksınız. Tembellik, böyle üşengeçlik olmayacak. Bu kadar basit. Neyse. Devam edelim konumuza. Dum, dum, dum. Ay, ben de okula okula gelmem arkadaşlar. Aynen, gelme de bak bakalım sınıfta kalıyor musun kalmıyor musun? Ya başlattım ya şimdi Fırat, ne sınıfta kalacağım ya? Ya oğlum kes Allah aşkına. Üf, Fırat. Ne? Ya artık şu kızla barışsan diyorum. O siz manyak mısınız? Gerizekalı mısınız hatta? Ne oldu ya? Kabak bizim başımıza patladı anasını satayım. Hayır bir saniye. Siz o kızla küs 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 diye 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 sürekli. Ben de zaten eninde sonunda küstüm. Siz de iyi yaptınız dediniz. Şimdi barış diyorsunuz. Ben sizi anlamıyorum ki. Ya oğlum. Oğlum oğlum değil Turgut, tamam mı? Bak bu kadar basit. O kız beni o çocukla aldattıysa ben onunla bir daha konuşmayacağım. Bu kadar basit. Siz benim agalarımsınız. Ya hadi bir kızı affet en azından. Allah Allah. Şuna bak ya. Kız beni aldatsın. Başka elin çocuklarıyla gitsin. 10 yıllık arkadaşını satsın. Böyle aptallık, rezillik görülmedi ya. Rezillik diz boyu cidden. Oğlum yani bir şekilde sen barış artık Dicle'yle. Bu böyle gitmez. Sen eskiden Dicle'yi kaybetmeyeceğim. Dicle benim olacak. Dicle'yi kimseye yar etmem. Ha yar etmem. Yar ettim, ne oldu? Gerizekalı sümüklü bir çocuk da oldu. En sonunda zaten şov yapıp o çocuğa da böyle numaradan siktir git dercesine böyle kovdu. Ben ne olmaya çalışıyorum ama ancak yerler. Öf, iyice saçmaladın ha. Hadi İsmail gidiyoruz. Dur bir saniye. Hayırlı olsun Fırat. Okulun açıldı tekrardan. Ne işin var burada? Gördüğün üzere asistanım olan Orçun'la beraber Mustafa Hoca'nın odasına gidiyoruz ve beraber sohbet edeceğiz. Bak Bekir. Fazla ayak altında dolaşma. Yani bu okula da fazla adım atma. Zaten zamanında sen okulu bırakmadın mı? Bıraktın bak. Ne güzel. Allah'ın sevdiği kuluymuşum. Ve kendi iş yerim oldu. Ne güzel. Defol git. Git Mustafa Hoca ile mi konuşsun? Kimle konuşuyorsan konuş. Yeter ki benle ve arkadaşlarımla konuşma. <laughs> Hadi gidiyoruz.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Kızım saçmalama. Zaten baban yok, annen yok. Yani derslerine kim yardım edecek senin? E ben biliyorum ki zaten matematiği. Saçmalama kızım. Fırat zaten biraz okuyacak yani. 2 yıl sonra zaten mezun olacak. Artık üniversiteye atılır mı orasını bilmem. Efendim lütfen ya. Sadece yani eğitim güzel bir şey yani. Ben seviyorum yani okulda okumayı. Okulda okumayı kim sever Allah aşkına? Ben bile zamanında 21 yaşında evlenmişim yani. Üniversiteyi bitirmeden. Nasıl? Evet, 21 yaşında evlendim. E tabii sonra kocam öldü, o ayrı. Ben yine kararımdan vazgeçmeyeceğim efendim. Yani okuyacağım. Fırat buna izin verir mi? Verir, niye vermesin? Kızım. Ya anne lütfen zorlama. Geldi. Aydın ne oluyor anne? Asuman bir şey diyecek oğlum. Ne oldu Asuman? Fırat, hani senin okulun var ya. E ben senin okulunda okusam olur mu? Hem en azından evde boş boş oturmam aylak aylak. E tamam olur. Oğlum sen manyak mısın? Ya anne Asuman evde oturacağına gelsin o da okusun. Niye yani evde boş boş oturunca ne oluyor? Ya kafayı mı yedin? Yani kız burada. Anne. Kızın babası annesi ölmüş. Ben bir şekilde söylerim Mustafa Hoca'ya, bir torpille bir şekilde alırız yani bizim sınıfa. Niye? Yani Asuman bir tek okumayacak bu Türkiye'de. İyi de yani dersleri ne olacak? Ya ben hocalarla konuşurum. Asuman'a göre bir test sistemi seçerler. Bilmiyorum oğlum ya. Her şey çok karışık. Mustafa Hoca'ya hangi bir şeyi kaydedeceksin? Merak etme. Mustafa Hoca'ya gittiğimde ben kayıt ettiririm. Cidden ben yani senin okulunda okuyacak mıyım? Hı hı, evet. Ya. İyi ki varsın. Sağ ol. Yuppi. Eh be oğlum ya. Eh be oğlum. Ne oldu ya? Daha ne oldu ya ya? Yani kız otursun evde, dışarı çıksın, gezsin, ne yapacak okumayı? Anne, okumak insanı cahilliğe sürükletmez. Tam tersi okumak sağlıklı bir şeydir. Yani kız böyle evde oturup aylak aylak ne yapacak Allah aşkına? Bence okumak güzel yani. Pes oğlum, cidden pes, billahi pes. Ben ne diyeceğimi şaşırıyorum artık sana ya. İyi neyse kayıt ettir. De yani bu kız anne uzatma. Ben Mustafa Hoca ile konuşacağım, ona göre test sistemi yapacaklar Asuman'a. İyi tamam. Nasıl istersen.
Akşama ne yemek yaptın? Barbunya yaptım. Sen sever misin? Bilmiyorum. Sadece barbunya mı? Oğlum paramız yok ki doğru düzgün. Doğru. Çok doğru. Ne yani? Bu okulu daha da mı genişletmek istiyorsunuz? Yani genişletmek istiyoruz dedim yani sizin okulunuz biraz daha büyük olsun. Böyle ortalarda kalmasın yani. Evet abim doğru söylüyor. Hı hı. Ya Bekir. Okul gayet 5 katlı bir okul yani ne? Bahçesi en azından büyük olsun. Bahçe böyle kısacık kalmasın. Bak bahçe olayında ben de sana hak veriyorum biliyorsun değil mi? Yani bahçe çok kısa dönümlüğe sahip. Biraz daha büyütsek aslında daha güzel olur. Yani aslında. Bak yarın gelin ikiniz bu olayı bir daha konuşuruz. Şimdi dersler mersler ya bugün kafam biraz 1 milyon. İyi tamam yarın konuşuruz. Heh. Hadi görüşürüz selametle. Görüşürüz efendim. Hadi gel. <laughs> Ben senin derdin ne olduğunu biliyorum Bekir. Abi plan ne? Yani bu okulun bahçesi bence iyi. Oğlum aptal mısın? Neresi iyi? Her yer çitle kapanmış. Bu çitleri kırsalar yani ne? Yani o da olur da abi bilmiyorum ya. Üf. Önemli olan bu değil. Önemli olan o Fırat ve arkadaşlarını bu okulda huzursuz etmek. Bu kadar basit. Onları bu okulda böyle barındırmamak. Ve ben de yapacağım. Hadi gel ofise gidelim de elimizden geleni yapalım. Ne yapacağız? Büyük bir proje bizi bekliyor. Bekir Doğan Türkiye'ye ve İstanbul'a hükmediyor. <laughs> Hadi gidiyoruz. <laughs>